Merhabalar, Multitech Teknoloji yeni bir cihaz tanıtım videomuza daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle M T üç yüz beş E U model numaralı elektrikli yüksük pabuç sıkma makinemizi tanıyacağız. Elektrikli yüksük pabuç sıkma makinemiz yanında gerekli yedek çeneler, bir adet alyan, yedek sigorta ve yedek bağlama vidalarıyla beraber gelmektedir. Bu cihazımızın kullanımı için sadece iki yüz yirmi volt elektrik ve bir pedal yardımıyla yarı otomatik şekilde kullanılabilmektedir. Gerekli olan çeneler ise cihazımızın arka tarafında bulunan çekmece içerisine konularak size gönderilmektedir. Cihazımızın ön tarafında iki adet tuş bulunmaktadır. Bu tuşlardan kırmızı olan tuşumuz cihazımızı açıp kapamaya yararken yeşil olan tuşumuz ise ön tarafta bulunan aydınlatmayı açıp kapamamıza yarar. Bir konumunu aldığınızda kırmızı tuşumuzu cihazımız çalışmaya hazır hale gelecek ve pedala bastığınızda çalışacaktır. Yine yeşil tuşa bastığınızda ışığınızı da yakıp söndürebilirsiniz. Cihazımızın arka tarafında bulunan iki adet switch'imizde bir numaralı switch, switch'imiz cihazın adım modunda veyahut da tam tur modunda çalışmasını sağlamaktadır. Sıfır konumundayken bir numaralı switch'imiz cihazımız adım modunda, yani pedala her bastığınızda bastığınız kadar ilerleme yapacaktır. Bir konumuna getirdiğinizde ise tam bir tur yapıp çeneyi bir kere açıp kapatacaktır. İki numaralı switch'imiz ise motorumuzu saat yönünde veyahut da saat yönünün tersine çevirmek için kullanılır. Yani eğer herhangi bir sıkışma durumunda bu switch'in konumunu değiştirerek çenemizi açıp kapatabiliyoruz. Motorumuz ters yönde dönmeye devam edecektir. Bu şekilde cihazımızı açtıktan sonra arka tarafında bir numaralı switch'imiz şu an sıfır konumunda. Yine iki numaralı switch'imiz de aynı şekilde sıfır konumundadır. Bir numaralı switch'imiz sıfır konumunda olduğu için şöyle gösterdiğimizde pedala her bastığımızda çenemiz pedala bastığımız süre kadar hareket edecektir. Pedalı bıraktığımızda ise duracaktır. Tekrar devam ediyoruz. Şöyle devam bas, basıp bırakıyoruz. Bastığımız yerde pedalımızı bıraktığımız anda çenemiz duruyor. Şimdi ise arkadaki bir nolu switch'imizi bir konumuna aldık. Bu konumda ise pedala her bastığımızda makinemiz tam bir tur yapıp çeneyi bir kere açıp kapayacaktır. Şöyle pedalımıza bastığımızda gördüğünüz gibi bir tam turunu tamamladı motorumuz ve çeneyi bir kere kapatıp bu şekilde aç-, açılmasını sağladı.
Ee, şimdi ise e, bir numaralı switch'imiz sıfır konumundayken iki numaralı switch'imizin ne işe yaradığına bakacağız. iki numaralı switch'imiz şu an sıfır konumunda ve motorumuzun dönme yönü şöyle pedala bastığımda görüyorsunuz ki şimdi mesela açılmaya çalışıyor. Bunu tam tersine aldığımızda, yani bir iki nolu switch'i bir, e, bir konumuna aldığımızda ise motorumuz ters yöne çalışmaya başlayarak yaptığı hareketin tersini yapmaya çalışacaktır. Şu şekilde yaptığımda tam aksini yine yapmaya çalışacaktır. iki numaralı switch'imizle oynadığımızda ise dediğim gibi hareketin ters yönüne çevirecektir bu cihazımız. Cihazımız yanında gelen alyan yardımıyla ilk etapta üzerindeki alyan vidalarını söküyoruz. Şu şekilde. Bu esnada cihazımızın e, açma kapama tuşunun kapalı olduğundan emin olmalıyız. Gerekli iş sağlığı ve güvenliği kurallarına uyduğumuzdan da emin olalım. Bu vidalarımızı çıkardıktan sonra daha sonra şurada alt tarafa şu şekilde arkaya yaslayacak şekilde alt çenemizi koyuyoruz. Daha sonra gerekli olan deliğe şuradan vidamızı takıp yine arka tarafında bulunan somun yardımıyla cihazımızı tutturuyoruz. Şu şekilde tutturup yeterli sıkılığa geldiğinde şu şekilde zaten çenemiz şöyle biraz daha sıkmamız gerekiyormuş. Şurada iyice sıkılaştırdıktan sonra zaten çenemizin oynamaya, oynamadığını göreceksiniz. Çeneniz oynamıyorsa eğer yeterli sıkılığa erişmiştir. Daha sonra da yine aynı şekilde tabi ağızların e, denk geldiğini görerek, yani büyük taraftaki ağzın büyük çeneye denk geldiğini görerek şu şekilde yine en arkaya e, dayayacak şekilde ittirerek vidamızı takıyoruz. Yine arka taraftaki somunumuzu sıkıyoruz. Yine alyanımız yardımıyla sıkılığımızı şöyle ayarlayarak şuradan sıkıştırıyoruz. Daha sonra bunun oynamadığından emin olduğumuzda ise gerekli çene takılması yerine gelmiş oluyor.
Bugün sizlerle Multitech Teknoloji elektrikli yüksük pabuç sıkma makinemiz M T üç yüz beş E U cihazımızı tanıdık. Tekrar yeni bir cihaz tanıtım videomuzda daha sizlerle görüşmek üzere. Bizi izlemeye devam edin.